Eğer uçak her yerde uçuyorsa bir evrensellik vardır. Uçağın eğer teknolojik gerekçelerini yerine getiren her biri varsa, yani üretim aşamasında o uçak uçar. Her yerde bu kural işliyor. Eskiden de olsa işleyecekti. Bugün de işliyor. Gelecekte de işleyecektir. Eğer dört işlem dünyanın her yerinde aynı şekilde işliyorsa bir evrensellik vardır. Temel sorun evrenselliğin nesnelere uygulamasındaki sapmadır, açıdaki sapmalardır. Hiçbir zaman, bakınız, değişmeyen tek şey değişimdir diyen düşünür de en azından bir tane evrensel ilke koymuştur. Ki felsefe dünyasının, felsefe tarihinin en radikal sözüdür bu. Her şeyin değiştiğini iddia etmek bana göre çok iddialı bir şeydir. Ama o bile evrensel bir kural koyuyor. Diyor ki her şey değişiyor diyor. Değişimin yasaları tabii ki yani milyar yıllık gözlem yapma imkanımız yok. Ama bizim gözlem yapabildiğimiz tarih boyunca, yani geçmişten beri yapılan gözlemlere baktığımızda mesela canlıların üreme ve yapılarındaki sistemin evrensel olarak işlediğini görüyoruz. Hücrelerin belli bir çoğalma ve ölme biçimi vardır. Hücreler arasındaki logosun belli bir şekilde, evrensel bir şekilde işlediğini görüyoruz. Mantık kurallarının insanlarda ister Aristo mantığı ister fazla mantık şeklinde düşünün, benzer şekilde işlediğini, zihnin kurallarının benzer şekilde işlediğini görüyoruz. Bir parçanın bütününden küçük olduğunu dünyanın hiçbir yerinde inkar edemezsiniz. Matematikten bahsediyorum. Yani Evrensellik dediğimiz şey keyfi bir şey değil.
Mustafa Hocam.
Yani biz mesela bir şeyin yarısı kendisinden büyüktür gibi bir uzlaşıya insanlar varabilmiş mi? Varabilir mi yani? Böyle bir şey iddia edemeyiz. Bu keyfi bir şey değil ki. İnsanlar gibi yapmışsa bu mış gibi değil.
Talep de edemeyiz hocam.
Bu insanlar mecbur kaldığı için zihinleri belli bir noktada buluşmuş ve durmuşlardır. Yoksa hadi bir karar verelim, şöyle bir kural uyduralım, herkes uysun gibi bir oyun oynama değildir bu. İnsanlar ister istemez birbirleriyle karşılaştıklarında, ötekinin yüzüyle karşılaştıklarında ahlakı icat, yani fark etmişler. Bu bir icat değil. İnsan zihninin doğası gereği ötekiyle karşılaştığında onu yok sayamazsın. Ötekinin yüzü seni terbiye eder. Yani ahlak, hukuk dediğimiz şey, kurallar dediğimiz şey buradan çıkıyor. Ve bu evrensel bir şekilde işliyor. Her yerde aynıdır. Yani mesela ben şöyle bir şey düşünemiyorum. Yani bir yerde eğer bir kuyruğa girmek varsa, sırada kuyruğa girmek varsa insanların zihni şöyle çalışır. Yani gelen arkaya durur. Gidip arka önde kaynak yapmaya gerek, yani çok anlamsız ve gereksiz bulur. İnsan zihni bunu ters bulur gibi. Yani aslında tamamen bir uzlaşı alanı vardır. Ama uzlaşının yaşanırlığı bazen de suistimali, Emin Hoca tekelleşmeden ifade etti. Şimdi İnsanların üzerinde uzlaştığı sembolleri eğer siz mutlak hakikat olarak kabul ederseniz buradan bir totalitarizm doğar. Totalitarite kuralın kendisi değil, kuralın nesnesinin kutsanmasıdır. Kuralın öznesinin kutsanmasıdır. Yani kuralı ben koyarım diyen kişi totaliterlik başlatmış olur. Yani o kişi hakikati değil ya da hakikat arayışını değil, evrensellik arayışını değil, evrensel olarak ortaya konulan nesneyi ya da o nesneyi ortaya koyan kişiyi kutsallaştırdığı için epistemolojik ya da siyasal otoriterlik ortaya çıkmıştır. Hani evrensellik sanki bir dayatmaymış gibi bir şey görünüyor. Mesela insan haklarını da bu bağlamda değerlendirebiliriz. İnsan haklarının kendisi insan doğasıyla birlikte hesaplanmış bir şeydir. Yani mesela şöyle bir şey insan zihni nerede alır acaba? Biz birini çalıştıralım, hakkını da vermeyelim. Mesela hangi insan zihni bunu şey yapabilir? Yani tabii ki bu yeryüzünde oluyor mu? Oluyor. Ama bu ilkeden sapmadır. Tıpkı bir elmadaki bir kilo elma almadaki sapma gibi. İnsanlar bir kilonun ne olduğunu bilebilir ama satışta hile de yapıyor. İnsanlar her çalıştırdığın kişinin hakkını vermenin gerektiğini bilir ama hakkını vermeyen bir dolu insan da var yeryüzünde. Bu evrensel bir uzlaşı ilkesinin olmadığını değil, uzlaşı ilkesindeki ahlaki sapmaların olduğunun göstergesidir.